Şimdi bir başka belirsizlik haline geldik. 0 çarpı sonsuz belirsizliği. Az önce sonsuz eksi sonsuzdan bahsetmeye çalıştık iki örnekle. Şimdi 0 çarpı sonsuzu da şöyle bir el hareketi yapacağım. Gene işte bir tarafı sıfıra giden, bir tarafı sonsuza giden şu şekilde, şu şekilde fx çarpı gx şeklinde limit varsa ben buna şöyle bir hareket çekerek yani fx çarpı gx'i fx bölü 1 bölü gx yaparak 0 bölü 0 belirsizliğine veya işte gx'i tutarım 1 bölü fx atarım sonsuz bölü sonsuza veya önceki halde 0 bölü 0'a getirmeye çalışırım. 0 bölü 0 veya sonsuz bölü sonsuz bizim işlediğimiz, çalıştığımız alan verilen şu belirsizlikleri buralara getirmeye çalışıyoruz. Bunu da örnekleyelim şimdi. Gerçekten ben buna 0 yazsam. Yazayım daha uğraşmayayım. 0 çarpı ln 0 sağdan. Niye 0 sağdan demiş? Ln x şöyle bir şeydi. Şöyle bir şeydi. Şurası 1'di. Şurası x. Şurası y. Bu y eşittir ln x'le ahanda. Tamam. Sıfırın sağındayım. Sıfırın sağında. Sıfır burada, sağ burada. Ln x nerede değer alır? Aşağıda eksi sonsuzda. Demek ki bu eksi sonsuz. 0 çarpı eksi sonsuz. Yani 0 çarpı sonsuz belirsizliği var şimdi. 0 çarpı sonsuz belirsizliği var. Ben bunu alıyorum. Şunu aldım kardeşim. Eşittir. Limit x giderken sıfıra sağdan. Bu oklar da garip oluyor. X giderken sıfıra sağdan. Şuradaki ln x'e dokunmayalım. Şu çarpı x'i 1 bölü x yazalım. Yazdık. Gerçekten x çarpı ln x'teki x'i ben oradaki x çarpan durumundan ahanda 1 bölü x'in bölümü pozisyonuna getirebilirim. Şimdi 0 yazıyorum. Ln 0'a sağdan 1 bölü 0'a sağdan. Aşağısı artı sonsuz. Yukarısı da işte eksi sonsuz. Ne oldu? Sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. İşareti önemli değil. Gerçekten L'Hopital uygulanabilir şimdi kardeşim. Sonsuz bölü sonsuzu yakaladım. Ben şimdi L'Hopital'i yani şuradan türev alma işlemine geçiyorum. Limit bölümün türevi değil. Bir daha hatırlatıyorum. Bölümün türevi değil. Ln x'in türevi 1 bölü kendisi. 1 bölü x'in türevi eksi 1 bölü x kare. Tamam, ben buradan bir hareket yapıp düzenlemeye devam edersem cebirsel işlem yani. Yani şu 1 bölü x kare yukarıya ters çevirip çarparsam eksi x kalır. 0 yazarsam eksi 0'dan bu limitin cevabı da 0 olarak bulunmuş olur. Bir tane daha örnek. Bir daha geri dönüyorum. Bunlar birkaç kez de izlenebilir. Biz gelelim şimdi bu örneğe. Sıfıra sağdan yaklaş diyor. Yaklaşayım abi. Sıfıra sağdan çarpı ln sıfıra sağdan artı 1. Yani aslında bu yanına devam edeyim. Kotanjant 0 çarpı ln 1. Ln 1 sıfırdır. Ln 1 sıfırdır. Kotanjant 0 sağdan nasıl göstereceğim? Şöyle göstermem lazım.
Efendim şurası x. Şöyle asimptot da diyeceğiz biz buna. Aslında şu sıfır da tanımsız. Kotanjant şöyle bir şeydi. Kotanjant şöyle bir şeydi. Şöyle gidiyordu. Ben sıfırın hemen sağında. Sıfırın hemen sağında şurada bir değer alsam nereye doğru gidiyor bu? Artı sonsuza doğru gidiyor. Demek ki burası artı sonsuz. Yani sıfır çarpı sonsuz belirsizliği var. O zaman biz bunu düzenleyerek çözülebilir bir hale getirmemiz lazım. Düzenleyerek. Gerçekten 0 çarpı sonsuzu gördüm. Ben bunu 0 bölü 0 veya 0 bölü 0 veya 1 bölü ne diyorsun? Şunu diyorum 0 bölü 0 veya sonsuz bölü sonsuz yapacağım. Diyorum ki kardeşim şunu ln'e dokunma, kotanjantı ben 1 bölü kotanjant yazabilirim. Gerçekten şu kotanjant çarpanını 1 bölü kotanjant yazıp ters çevirdiğimde doğrusu oluyormuştu. Gerçekten 0 yazdığımızda şurası ln 1, burası 1 bölü kot 0. İşte ln 1 neydi? Ln 1 neydi? 0. İşte 1 bölü sonsuz neydi? 0. Gerçekten 0 bölü 0 belirsizliği var. Şimdi L'Hopital'i ben buradan uygulayabilirim yani. Fakat uygulamadan önce ben şunun isminin tanjant olduğunu biliyorum. Her zaman kotanjantla tanjantın çarpmaya göre tersleri birbirine eşit. Yukarıya dokunmuyorum. Şuraya tanjant yapıyorum. Aynı hesap yani. Aynı 0 bölü 0'dayım şu an. Şimdi L'Hopital alıyorum. Üssün türevini alıyorum. 1 bölü kendisi. Tanjantın türevi de 1 artı tan kare x. 1 artı tan kare x. Tanjantın türevi de 1 artı tan kare x. Burada ln x artı 1 var. Şunun türevi 1 yapar. Bölü kendisi. Tamam. Şimdi x yerine 0 yazıyorum. Şuraya limit yazılabilirdi. Şimdi x yerine 0 yazıyorum. 1 bölü 0 artı 1. 1 artı tanjantın 0'ı daki değeri. 1 bölü 1. 1 artı 0. Tanjant 0 0'dır. 1 bölü 1 çıktı kardeşim. Ne uzatıyorsun? Cevap 1 işte. Yani cevap 1 olacak. Şimdi 3. 4. ve 5. belirsizlik durumlarına geldik. 0 bölü 0'dan başladık. 10'a 1 dedik. Sonsuz bölü sonsuza 2 dedik. Ondan sonra sonsuz eksi sonsuzla 3 dedik. Sonra da 0 çarpı sonsuzla dördüncüyü söylemiştik. Aslında burada da ne olacak? Burada da ne olacak? Bunları nasıl acaba çevireceğiz? Nasıl çevireceğiz? Şu şekilde çevireceğiz. Şuradaki limitleri verdiği zaman bana. Yani fx 1'e gidiyor, gx artı eksi sonsuza gidiyor. Fx 0'a gidiyor, gx 0'a gidiyor. Yani şuradaki 0 üzeri 0 belirsizliği, 1 üzeri sonsuz bir belirsizliktir. Bu 1 değildir. Bu 1 değil. Sonsuz üzeri 0 bir belirsizliktir. Onların nasıl olduğunu söylemeye çalışıyoruz burada. Uzatmaya gerek yok. İşte şu limiti hesaplarken yapacağımız hareket şu. Şu üç durumun hangisi gelirse gelsin karşıma, bu üç durumun hangisi gelirse gelsin karşıma, ben şöyle bir limit sorulduğu zaman Sorulduğu zaman her iki tarafın e tabanında logaritmasını alacağım. Her iki tarafın gerçekten buna y dersem bunun logaritmasını alacağım. Logaritma alınca şu düzenlemeye gidip olaya devam edeceğim. 0 çarpı sonsuz belirsizliği elde etmiş olacağım. Düzenleme ile ne yapacağız? Soruyu çözmeye çalışacağız. Olayımız budur. Her iki tarafın limitini alacağız. Bu belirsizliği de çözmeye çalışacağız. Ne yapıyorsun? Ln girdi işin içine. Örnekleyelim şimdi. Gerçekten ben buraya bir sıfırın sağından gitseydim. Şurası 1 artı 0. 1 bölü 0'ın sağı. 1 üzeri artı sonsuz. 1 üzeri sonsuz belirsizliği var. Bu tür soruların çözümü şöyle olur. Ben buna y derim. Y eşittir 1 artı x üzeri 1 bölü x olur. Bunun logaritmasını alırım e tabanında. Bunun logaritmasını alırım e tabanında. 1 bölü x ln y dursun. Tepedeki 1 bölü x başa çarpan geçer. Ln 1 artı x oldu. Şimdi burada limit alıyorum. Limitini alacağım şunun. Nereye giderken? X giderken sıfıra sağdan. Şu ln y'nin limitini alıyorum. Burada da limit alıyorum. Burada da limit alıyorum. X giderken sıfıra sağdan. Şurası ln 1 artı x bölü x şeklinde oldu. Tamam. Ln ile limit yer değiştirebilir. Ben şimdi burada bir şöyle bir hareket çekebilirim. Ln ile limit yer değiştirebilir. Şu ln ile bu limit yer değiştirebilir. Yani ben bunu ln limit aradığım zaman zingo bu. X giderken sıfıra sağdan y. O y devam ediyorum. Şimdi buradan ne yapıyorum? 0 yazsam. Ben burada bir durayım. Dur bakayım kardeşim. Şurada bir durdum. 0 yazsam x yerine. Paydamız 0. Tamam. Payımıza bakıyorum. 1 artı 0 1 yapar. 1 artı 0 1 yapar. Ln 1 kaldı. Ln 1 de 0 yapar. 0 bölü 0 belirsizliği var. Yani şurada çerçeve içerisine almaya çalıştığım limit hesabında L'Hopital'e geldim. Nihayet 0 bölü 0 var. L'Hopital alıyorum. Şunun türevi 1. 1. Şunun türevi 1 bölü kendisi. 1 bölü kendisi. Şurada da limit x giderken 0'a. Ln limit x giderken 0'a y. 0 yazıyorum şimdi ben. Burası 1. 1 bölü 1 artı 1 o da 1. Yani 1 çıktı burası. Yani biz kardeşim ln limit x giderken 0'a sağdan y dedik. Artı burası eşittir 1. Ben buradan logaritmanın tabanının ne olduğunu bundan kurtulabilmek için limit x giderken 0'a sağdan y diyorum. E üzeri 1 diye karşıya geçiyor. O da e çıkıyor. Demek ki bu limit değeri e imiş. Değişik bir belirsizlik hali. Değişik. Ne yapacağım? İşte şu formattan ln'e geçeceğim. Ln aldıktan sonra limite geçeceğim. Her iki tarafın ln'ini aldım. Her iki tarafın limitini aldım. Tek atraksiyon şu. Şu ln'le bu limit yer değişebilir.
Ln'le limit yer değişebilir. Değiştirdim. Ben şu içerisini arıyorum aslında. Şu içerisini arıyorum. Burada da Lopital alabileceğimi gördüm. Buradaki çerçevede Lopital üssün türevi bölü altın türevi şeklinde, bölümün türevi değil, bir daha hatırlatıyoruz. Üssün ayrı türevini aldım. Altın ayrı türevini aldım. X gördüğüm yere sıfırın sağı fark etmiyor artık şimdi. 0 yazdım. 1 çıktı. Demek ki şurası 1'miş. Şurası. Şurası 1 ise ben bu ln'den kurtulmak için ne yapıyorum? Ln'den kurtulmak için ne yapıyorum? Her iki tarafın logaritmasından kurtulmak için ne yapıyorum? Her iki tarafta düzeltiyorum. Şundan kurtulmak için e üzeri 1 yapıyorum. Şu aradığım limit değeri e imiş diyorum.